Resul-i Ekrem'in sakalı şerifi ki onu da koklayabiliyorsunuz, öyle bir imkanımız da oluyor. Ve dördüncü bölümde nedir? Mescit bölümüdür. İçeri girince şimdi yine kısa kısa da anlatım yapacağım. Ön bilgi olsun diye bahsediyorum. Soldaki büyük camide bir Osmanlı eseridir. Belki duyanlar bilenler olabilir. Kanuni Sultan Süleyman ve Hürrem Sultan'ın oğlu Selim, II. Selim ya da Sarı Selim, onun yaptırmış olduğu bir camidir. 1571 yılında yapılan Selimiye Camisi'dir. Tabi Sultan Selim'e farklı şeyler de söylerler. İşte Sarhoş Selim gibi böyle ne yazık ki lakaplar da takmışlardır. Ama böyle güzel bir hayıra vesile olmuş, çok güzel bir sadakayı cariye bırakmıştır. Bunun dışında hemen inmeyelim. Sağ tarafımız Üçler Mezarlığı'dır. Üçler, yediler, kırklar büyük Allah dostlarının sayısını verir. Bu mezarlıkta üç büyük Allah dostunun yattığı bilinir. Onun dışında birkaç tane Nebi Peygamberin yattığı bilinmektedir.